Arkadaşlar merhaba. Bugün beraber sizlerle hem TYT'nin temelini oluşturacak olan hem de 9. sınıfta çok işimize yarayacak ve bir şeylerin temellerini oluşturduğumuz bir üniteyle merhaba diyorum. Hareket ünitesi. Hareket ünitesinin bu yıl 9. sınıfta sadece düzgün doğrusal hareket şeklinde problemlerini çözeceğiz ve hareket çeşitleri nelerdir, hareketteki temel kavramlar nelerdir, bunları öğreneceğiz. Şimdi ilk önce hareketin tanımıyla başlayalım. Şimdi hareket dediğim kavram benim için zaman içerisinde bulundukları yerleri değiştirmeleri hareket olarak tanımlanabilir diye bir tanımla karşılaşıyorum. Yani diyor ki bir cisim buradan bu konuma geçtiyse bunu yapması onun hareket etmesi demektir diye tanımlamış. Tabii ki de hareket sadece bundan ibaret değil. Hareket çeşitlerim var. Peki ne bu hareket çeşitleri? Öteleme hareketi dediğim bir hareket çeşidim var. Dönme hareketi, bir de titreşim hareketi. Şimdi ötelemek demek aslında bir yerden bir yere ilerlemek demek, ötelenmek demektir. Yani düz bir yolda koşan çocuk tekrar şurada örnek verdiğim buradan buraya gitmişse ötelenmiştir. Yani ilerlemiştir de söyleyebilirim aslında tanım olarak. Dönme hareketi dediğim hareket bir kere şöyle bir durum var. Koordinatı değişmeyecek şekilde, yani yarıçapı değişmeyecek şekilde ya da konum vektörü hep aynı doğrultuda, mesela şöyle şu şekilde. Bu şekilde yaptığım harekete ben dönme hareketi diyorum. Yani hareket boyunca şu yarıçapınız değişmeyecek büyüklüğünüz, buna dönme hareketi diye adlandırabilirim. Titreşim hareketi dediğim şey başladığım konumdan bitiş konumuna sürekli tekrar eden, kendini tekrar eden hareket diyebilirim titreşim hareketi için. Örneklerimiz var. Yine ben tanımlarımızı ve örneklerimizi Milli Eğitim'in kitabından almaya devam ediyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü bizim için önemli bir kitaptır Milli Eğitim kitabı. Sınava gireceğimiz için ve önümüzdeki sınavımızın Milli Eğitim'in kitabından çıktığını unutmamamız lazım. En büyük kılavuzumuz o. Düz bir yolda koşan çocuk öteleme hareketi örneği vermiş bana. İşte saat içerisindeki dişli çarkların dönmesi, dönme hareketi diye örnek verilmiş. Titreşim hareketi için çalınan sazın teli diyor. Bakın saz titreşim hareketi yapar. Bu arada moleküller de titreşim hareketi yapar. Yani aslında evrende durağan bir şey yoktur. Bunu modern fizik kısmına geçtiğinizde büyük <laughs> 12. sınıflarımız genelde zaten modern fizikle ilgileniyorlar. Ve modern fizik kısmına geçtiğinizde zaten evrende duran bir şeyin olmadığını görmüş olacaksınız.
Ama şu an için titreşim hareketi dediğimde başladığım konuma tekrar geri gelmeye hareketi gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu sarkaçlar da buna örnek verilebilir. Böyle tık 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 tık. Hareketin belli bir periyodu var. Yani bir süre sonra buraya gelecek, sonra tekrar bu tarafa gelecek. Bu sarkaçların hareketi de titreşim hareketi olarak adlandırılabilir. Dönme hareketi başka ne? Mesela bu Luna Parklardaki dönme dolaplar, atlı karıncalar, bunlar da dönme hareketine örnek olarak verilebilir. Öteleme hareketi dediğim gibi her türlü hareket. Mesela ben bu kalemi aldım, buradan buraya götürdüm. Bu da bu kalem için bir ötelenme hareketidir. Burada şöyle bir şey yok. Bir cisim mutlaka öteleme hareketi yapacaktır ya da mutlaka dönme hareketi yapmak zorunda, mutlaka sadece titreşim yapmak zorundadır diye bir şey yok. Aynı anda hem ötelenme hem dönme, işte hem dönme hem titreşim yapılabilir. Bunların örnekleri karşınıza çıkar mutlaka. O yüzden benim size tek diyeceğim şey tek başına öteleme, tek başına dönme ya da tek, tek başına titreşimin dışında aynı zamanda ikisini beraber yaptığı ya da hatta üçünü beraber yaptığı hareketlerle de karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu ünitede kavramlarım var. Konum, alınan yol, yer değiştirme, sürat ve hız. Hepsi o kadar önemli ki. Hepsi mutlaka sorulma olasılığı bu arada çok yüksek kavramlardır ve mutlaka karşınıza çıkacaktır. O yüzden çok önemli. Şimdi ilk önce konumla başlıyorum. Konum mesela benim burada derslerde falan da en çok verdiğim örnek şudur. İşte bana konumunu gönder dediğiniz zaman mutlaka sizin bulunduğunuz yerden konumunu istediğiniz kişinin bulunduğu yerin bir yönünü ve uzaklığını belirtmek zorundalar. Hem yön hem uzaklık belirtiliyorsa vektörel bir büyüklük olduğu zaten aşikar. X ile gösterilir ve X'in üzerinde vektör işareti var. Bu işaret vektör işaretiydi. İlk ünitede de zaten vektör ifadesiyle karşılaşmıştık biz. Konum vektörü dediğim şey şu işte. Belirli bir referans noktasından bir cismin bulunduğu noktaya olan yönlü uzaklığıdır. İşte sizin de konum at dediğiniz zaman sizi referans alıyor. O referans sistemine olan uzaklığı belirliyor ama yön de belirtmek zorunda. SI birim sistemi dediğim birim sistemim vardı biliyorsunuz, uluslararası birim sistemi ve biz burada metreyi kullanıyoruz. Bu arada hep metre, yani konumda, alınan yolda, yer değiştirmede bunların hepsi SI birim sisteminde metre olarak ifade edilir. Şimdi demiş ki bana işte O noktası referans kabul edilirse A, B ve C'nin konum vektörü nedir? Çiziniz. Bunu referans kabul etti. Bakın A'nın konum vektörü şudur. A'ya olan Uzaklık. Sanki siz burada duruyorsunuz da A'dan, B'den, C'den konumunu atmasını istemişsiniz. A, O noktasından çiziyorum. Referans aldığım noktadan bana sorulan noktaya göre çizdiğim bu çizgi benim konum vektörümdür. Bakın C'nin konum vektörünü çiziyorum. Onun konum vektörü de bu şekildedir. Genelde böyle sorularla karşılaşıyoruz bu arada. Lütfen kaçırmayın. Şimdi geldim bir diğer arkadaşıma. Burada da alınan yol demiş. Şimdi alınan yol. Yönden bağımsız olarak hareket süresince kat edilen yolun uzunluğunu ifade eder. Şimdi şöyle demek istiyor. Mesela buradan başladım harekete, gittim, işte buraya gittim, şuraya gittim, buraya gittim. Bu yolların hepsinin toplamını al diyor. Bu alınan yoldur, kat ettiğin yol hareket boyunca. He. O zaman yönlü bir büyüklük olmasına gerek yok. Yani ben ya da vektörel bir şey yapmıyorum. Tüm yolları topladım bakın. O yüzden skaler bir büyüklüktür diyorum alınan yol için. SI birim sisteminde metredir demiş. Zaten biraz önce söyledim. Hepsini metre olarak ifade ediyorum ve X ile gösteriyorum demiş. Bakın hiç şapka falan yok. Şapka olsaydı vektörel diyecektim. Konum bunun şapkalı olanı zaten. Şimdi yer değiştirmeden bahsedeyim bir de. Sonra bunun örneklerini çözerek merak etmeyin, çok güzel oturacak. Yer değiştirme dediğim bir hareketlinin ilk konumundan son konumuna doğru en kısa yol boyunca çizilen yönlü uzaklıktır. Aslında kuş bakışı uzaklık da diyebilirim ben buna. Hiç sıkıntı değil. Vektörel bir büyüklüktür. SI'de birimi metredir dedim. Delta x ile göster. Şimdi bak, delta x var burada. Şimdi kuş bakışı uzaklık dedim. Şimdi hemen yukarıdaki örneğe gidiyorum. Harekete burada başlamıştım, burada bitirmiştim. Bakın başladığın konumdan bittiğin konuma doğru çizdiğin burası senin yer değiştirmendir. Yani son konumla ilk konum arasındaki en kısa mesafe. Ya da biz buna ne diyoruz? Kuş bakışı mesafe diyoruz. Bu benim yer değiştirmem olarak adlandırılıyor ve yönü şöyledir bakın. İlk başladığın yerden son bulunduğun yere doğru yönünü çizmek zorundasın. Şimdi o zaman hem delta x diyorum. Delta demek fizikte, matematikte hep değişim olarak adlandırılır. Delta x dediğim şey o zaman konumundaki değişiklik demektir bakın. Yani senin yer değiştirme dediğin şey son konum ve ilk konum arasındaki farktır ya da en kısa mesafedir. Ve bunu bu şekilde gösterebilirsin. Delta x dersin. X son eksi x ilk. Bu ne? Son konum. Bu da ilk konumun göstergesi. Son konum ve ilk konum arasındaki en kısa mesafe senin yer değiştirmendir. Yani mesela şöyle, evden çıktın, markete gideceksin. Evle marketin arası atıyorum 100 metre.
Sen ne yaptın? Evden çıktın arkadaşım, markete gittin, marketten geri eve geldin. Şimdi aldığın yol nedir? Hem marketten eve 100 yürüdün, bir daha 100 yürüdün. Toplamda 200 kadar yol aldın. Yani burada alınan yol sorarsa sana 200 kadardır. Ama yer değiştirmeyi sorarsa bak yine evden başladın, yine evde bitti. 0. Yer değiştirme 0 olabilir. Başladığın yere geri geliyorsan yer değiştirmenin büyüklüğü 0 kadardır. Şimdi hemen bir tane örnek var burada. Bu örnekte hem alınan yolu hem de yer değiştirmeyi çok daha güzel anlayacağız bence. Yarıçapı 50 metre olan çember şeklindeki koşu pistinde A noktasından B noktasına koşan bir sporcu var. Buradan bir arkadaş başlamış koşmaya. Hop buraya gitmiş. Şimdi aldığı yol ne kadardır? Yer değiştirme ne kadardır? Bak şimdi. A ile B arasındaki en kısa mesafe nedir? Şudur bakın. Bu yeşille çizdiğimdir. Kuş bakışı uzaklık. Peki burası 50 metreymiş. Burası da 50 metreymiş. Biz matematikte sanırım hipotenüs bulmayı öğrendik. Burası 50, burası 50 ise burası 50 kök 2'dir. <clears throat> Ya da istersen şöyle yapabilirsin. İşte bunun karesi artı bunun karesi, hipotenüsün karesi dersin. Oradan da bulabilirsin ama ikizkenar dik üçgende iki arkadaşım bu şekilde aynı zaten, karşısındaki kenar onun kök 2 katı kadardır. 50 kök 2 kadar yer değiştirmem var. Peki aldığın yola bakalım. Aldığın yol ne yaptı? Adam buradan yürüdü. Yani bir çembersel pistin çeyreğini yürüdü. Peki ben bunun çevresini alıyorum değil mi bulurken? Şimdi ben bunun çevresini bulursam eğer çevreyi 2pi çarpı r ile bulurum. 2 çarpı pi yerine 3 al demiş soruda bana. Yarıçapında 50 kadarlık bir arkadaş. 6 çarpı 50 dedim. Buradan ne yaptı? Şurası 30 geldi. Bir tane daha var. 300 metreymiş. Ama 300 metre bunun tamamı. Sen çeyreğine gitmişsin. Yani 300'ün dörtte birine gitmişsin arkadaşım. 300'ün dörtte biri 75 metredir. Yani burada sana morla çizdiği yer aslında 75 metre senin burası da aldığın yoldur. Umarım anlamışsındır. Anlamadıysan lütfen not al ve sonrasında bana sorabilirsin. Şimdi alınan yol ve yer değiştirmeyi kullanacağım iki önemli kavramım var. Bakın, yapılabilme olasılığı ya da yapılabilme verileri, istatistikleri çok düşük ama çok kolay bir konudur. Düşük olduğu için de çok fazla sorulan bir konudur. O yüzden ne olur ne olur ne olur. Belki de bu videonun en önemli kağıdı bu.
Sürat ve hız. Şimdi bakıyorum süratin yanında V var ve şapkasız. Hızın yanında da V var ama şapkalı. Şapkalı olanlar vektöreldir değil mi? Şapkasız olanlar skalerdir. Süratin bir diğer adı daha var. Sorularda da görebilirsiniz. Skaler hız diye. O zaman skaler bir şeye bağlı olması gerekir ki skaler olsun. Vektörel bir şeye bağlı olması gerekir ki vektörel olsun. Ne olur dikkat. Şimdi sürat ya da hız. Şimdi günlük hayatta çok kullandığımız şeydir. Mesela bir yolu daha kısa sürede gidiyorsam daha hızlıyımdır derim. Ya da eşit sürelerde daha fazla yol alıyorsam ya da daha çok ilerlemişsem çok hızlıyım derim. O zaman bunlar demek ki birim zamanda gittiğim yollarla alakalı iki terim. Şimdi sürat dediğim skaler olması için bir cismin birim zamanda aldığı yol. Biz biraz önce aldığı yolun ya da alınan yolun skaler olduğunu görmüştük zaten. O zaman bu da bunun vektörüne bağlı olması lazım. Bak. Birim zamanda yaptığı yer değiştirmedir diyor. O zaman sürat bu yüzden skaler, hız bu yüzden vektörel. Tamam. Hadi bakalım formülize edersem nasıl bir şeyle karşılaşıyorum? Sürat dediğim şey geçen sürede aldığım yol. Yani alınan yol bölü geçen, yani alınan yolum çoksa, mesela sürem azsa süratim çoktur değil mi? Öyle bir yorum yapabilirim, yorum getirebilirim. Ya da yer değiştirmem çoksa az olan sürede, az sürede çok yer değiştirirsen daha büyük hızım vardır yorumu yapabilirim. Bakın yer değiştirme diye alınan yolu biz metre zaten birimini söylemiştik. Geçen süreyi de saniye alacağım. SI çalıştığım için birimi metre bölü saniyedir ikisinin de. Ama birisi vektörel olmadığı için direkt alınan yol bölü zamanla bulunabilir. Ama diğeri vektörel olduğu için yer değiştirme bölü zaman, yani son konum eksi ilk konum bölü geçen süreyle bulabilirsin arkadaşım. Lütfen. Ve biz biraz önce alınan yolla yer değiştirmeyi konuşurken yer değiştirmenin sıfır olabileceğini söylemiştik. Yer değiştirme sıfır olabilirse o zaman hız da sıfır olabilir. Bir hareket varsa alınan yol sıfır olamaz arkadaşlar. Mutlaka ilerlemişsindir. Bir sürede hareket inceliyorsun çünkü. İlerlediğin için alınan yolun sıfır olma gibi bir ihtimali yok. O yüzden süratin sıfır olma ihtimali Yok. Çünkü sonuçta bir hareketten bahsediyorsam mutlaka bir ilerleme yaşıyorum. Lütfen dikkat. Şimdi birkaç soru yazdım size. Bu soruları beraber çözersek sanırım birazcık daha oturacaktır. Demiş ki bana doğudan batıya doğru. Doğuyu burayı kabul edelim, batıyı burası. Doğudan batıya doğru 250 metre uzunluğundaki bir doğrusal yol. Bak şimdi arkadaşım, şimdi buradan bir çöp adam çizelim. Bu çöp amcam ne yapacak? Buradan buraya gidecek, değil mi? Şimdi bu çöp amca 250 kadar yol alacak. Ama aynı zamanda yer değiştirmesi de 250. Bakın alınan yolla yer değiştirme eşit olabilir. Ha ne olsaydı bu adam geri dönseydi o zaman yer değiştirmesi sıfırdır. Alınan yolu 500'dür diyebilirim. Şimdi o zaman diyorum ki ben burada bunun hem yer değiştirmesi hem de alınan yolu eşit ve 250 metredir. O zaman yer değiştirme ve alınan yol eşitse mesela sürati bulurken ne yapıyordun sen? Alınan yol böyle geçen zamanı alıyordun değil mi? Alınan yolun 250, geçen zamanın 5. 50'dir arkadaşım. Yani 50 metre bölü saniye. Sürat için yazdık bunu. Hız için de yer değiştirme bölü zaman diyorum ama sen 250 kadar yer değiştirdin. Zaten aynı. Yani doğrusal yolda sürat ve hız aynıdır arkadaşlar. Orada bir farkım yok. Ama burada hızı belirtirken tabii yönünü de belirtmen lazım. İşte bu tarafa doğru gidiyor diye. Genelde sorularda istemez ama sen hız için mutlaka yönde söylemen gerektiğini bil. Doğrusal yol üzerine 2400 metre uzunluğundaki bir yolu. Bak buradan buraya gitmişsin ve 2400 metreymiş. 1 dakika 20 saniyede gidiyor diyor. Sürati metre bölü saniye cinsinden. Şimdi zaten arkadaşım bunu metre vermiş. O zaman senin yapman gereken şey ne? Bunu saniyeye çevirmek. 1 dakika dediğin 60 saniye. Bir de burada bir 20 saniye daha var. Totalde o zaman 80 saniye kadar zamanım var. Sürati sormuş. Sürat dediğim şey alınan yol bölü geçen zamandı. Alınan yolun 2400, geçen zamanında 80. Buradan bunu 30 metre bölü saniye bulursun. Biraz hızlı çözdüysem eğer tekrar izleyebilirsin. Teşekkür ederim. Şimdi demiş ki bir soru var. Ankara'da yaşayan Arda Eskişehir'deki lise arkadaşını ziyarete gitmek için 240 kilometrelik yolu 3 saatte kat eder diyor. Şimdi Ankara var, Eskişehir var. Ankara'dan Eskişehir'e sonuçta 240 kilometre dümdüz değil yollar değil mi? Araya <laughs> bina girer, dağ girer, taş girer. Dolayısıyla buradaki ya da şehirden şehire uzaklık yazdığı zaman o size kuş bakışı uzaklığı söylemez. O size gideceğiniz yolu, aldığınız yolu ya da alacağınız yolu söyler. Burası 240 kilometreymiş. Diyor ki bana Kuş bakışı yer değiştirme mesafesi 210 kilo. Yani böyle dümdük çizersem bunu 210 kilometreymiş. Bu senin alınan yolun, bu da senin yer değiştirmen. Kuş bakışı dediği an yer değiştirme. Zaten adam yer değiştirme diye de soruda söylemiş sana. O zaman sürati soruyor ve hızı soruyor sana. Sürat dediğim şey alınan yol bölü zamandı. 240 bölü 3 saat demiş. Kilometre saat istediği için ne bunu metreye çevirmene gerek yok var ne de saati saniyeye çevirme gereğin var. 240 bölü 3 dersin, direkt buradan 80 kilometre bölü saati bulursun. Peki diğerine bakalım. Yer değiştirme bölü geçen zaman, yani 70 kilometre bölü saat. Bak farklı çıktı, ikisi birbirinden farklı çıkması nedeni aldığın yolun ve aslında yer değiştirmenin farklı olmasından kaynaklanan bir şeydir. <clears throat> Şimdi en fazla çıkan şeylerden biri. Bazen kilometre saat cinsinden veriyor mesela araçların hızlarını. Senden bunu metre bölü saniye cinsinden hesaplamanı istiyor. Şimdi hemen şuna bakacaksın. Bu ne demek? Bunun Türkçesi ne demek? 1 saatte 72 kilometre diyor. Hem bunu metre saniyeye çevirelim. 1 saat demek 3600 saniye değil mi? 3600 saniyede 72.000 metre gidiyorsun diyor. He, o zaman diyeceğim ki ben 3600 saniyede 72.000 metre gidiyorsam 1 saniyede ne kadar giderim? Bu ne demek? Saniyedeki metre sayısı. Bakalım. O zaman hemen bu işlemi yapıyorum. Ama şu sıfırları şutlayabilirsin sanırım. 36x eşittir 720 dersin. X eşittir buradan ne olur? 720 bölü 36 olur. O da 20 metre bölü saniye. Çeviri yapacaksan böyle yap arkadaşım. Formül falan yazarlar. Yalan. Formülle işin yok senin bu çeviride. Buradan yola çıkarsan çok güzel çözersin ve hiçbir de unutmazsın bu çözümü. Şimdi geldim böyle bir soruya. Şimdi bana demiş ki pistin A noktasından B noktasına bir kişi 30 saniyede koşuyor. Tamam. A'dan başlıyor harekete. 30 saniyede şu yarım çembersel. Ben yine çekimin azizliğine <laughs> uğramışım. İyi ki son soruda böyle bir şeyle karşılaştık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Benden istediği şey şu. A noktasından B noktasına koşan bir kişi diyor 30 kadar saniye sonra B'ye ulaşmış. Şimdi zaten burada kalmıştı sanırım direkt. Bana AB'nin çap olduğunu ve çapın 180 metre olduğunu söylemiş. Şimdi 180 metrelik bir çap varsa yarıçapın 90 kadardır. Şimdi sonuçta AB arasındaki kuş bakışı uzaklık ya da yer değiştirme dediğim şey 180 değil mi? O zaman ben direkt hızı bulabilirim. Çünkü hız dediğim şey yer değiştirme bölü zamandı. Buradan 180 bölü 30'dan, çünkü 30 kadar saniyede geçmiş bunu, 6 metre bölü saniye bulabilirim. Şimdi diğer istediği şey sürat. Sürati bulmak için aldığı yolu bilmem lazım. Bakın alınan yol A'dan B'ye ulaştığı zaman da çevrenin yarısını gitmiştir. Çevreyi ne yapıyorum? 2 pi R'den yerlerine koydum arkadaşlar ve 540 metre buldum. Yarısını gittiğin için 540'ın yarısı 270 metre gitmişsindir. Ve sen buradan sürat hesaplayacaksan yer değiştirme burada hız veriyordu. Alınan yolum bana sürati verecek. 270'i 30 saniyede alıyorsam 9 metre bölü saniyede benim süratimi verir. Bu konunun kavramları bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da problemlerini çözeceğiz ve düzgün doğrusal hareket öğreneceğiz. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.